İşler pastanede.
İşler pastanede. İyi seyirler kuzenim Pervin Asya ile.
Şey Tezcan'ın evi nasılmış?
Hop.
Duymadım.
Abi ya.
İltihap yaptı.
Abi.
İnsanlar ondan biraz
Abi.
Efendim.
Bu adam niye ağzını çok değişik şapırdatıyor?
Gelin de mi burada? O annesine gitti.
Bilmiyorum, sanki onun artık amcamısıyım.
Müge abla eşya taşımaya gittiler dedim teyzeye sordum da.
Ay aynen kanka ya. Oy.
Haklısın haklısın. Ay. Aa, bir de kız bizim okulda bir, yani bizim bir dedikodu var ya.
Ali Bey de diyor bir şey olmaz diyor. İstediği kadar eşya taşısınlar diyor.
Neymiş anlat bakalım.
Diyorlar ki o onun kuzeni değilmiş.
Yani hani denge bozulur falan diyorlar. O şey oluyor ya.
Ne?
Daha kötü durumda oluyor. En ufak şeyde orada misal gösterdi işte kepçe değmesin yani inmiş Yani öyle bir dengesi.
Kuzeni değilmiş diyorlar, öyle bir dedikodu çıktı. Çünkü soyadlarının ne kadar benzese de soyadları aynı değil.
Ben diyormuş güçlendirme yapacağım.
Ve böyle yengesi falan.
Herkes eşyasını rahat rahat alır merak etmesin diyor.
Anladın.
Ben diyorum kızım hiç çocukları da kalmadı.
Olabilir.
Gerçekten.
Demircan dedi biliyorum
Mesela benim kuzenim var, bir tane, iki, üç tane kuzenim var. İkisinin soyadı farklı.
Ha, ben kaldı sandım.
Çünkü annemin ablası olduğu için o evlendi, soyadı değişti. O yüzden çocuklarının soyadı da benim soyadım yerine başka bir soyad oldu.
Nefes verecek adam.
Yani ama benim gene de kuzenim oldular. Yani bir şey olabilir.
Yok yok öyle değil. Cidden kuzeni değilmiş.
Tek buradan
Bizi kandırmışlar. Ve kimin olduğunu öğrenmem gerekiyor.
eşyalarını
Diğer bir söylenti ise o onun ablasıymış.
Nasıl onlar niye işte Yapılıp.
Ay ay tamam bayılmayayım. Burası pastane.
Bu kadar dedim o Rus satılıkta almayın dedim.
Ay neyse dedikodu yapmayalım.
Çok sağlam.
Dedikodu hem kötü bir şey hem de günah.
Kocası da yani bir şey geçmedi, vakti geçmedi.
Tamam her neyse dedikodu değil bu söylenti.
Makbule dedi artık.
Doğru.
Nereden
Neyse.
Her neyse.
Ay ödemeye gideyim.
Borcum ne kadardı?
Ne almıştınız? Ne?
Ben bir cheesecake almıştım.
Hemen bakıyorum.
Instagram'ın şeyinden yazdım. Mesajını. Evet, sağ ol dedim. Hiç aramadım mı?
Evet, borcum ne kadar?
Borcunuz 20 TL 50 kuruş, yani 20,5 TL.
Ben de Melekşe'den haberim olunca oradan nasipmiş iyiyiz dedim.
Peki, buyurun paranız.
Neredesiniz demiş.
İyi günler.
Biz evdeyiz dedim.
İyi günler.
İyi çocuklar nasıl? İyi dedim. Çıktı evlerinize
Dediğim gibi Minka, o sakın iki yumurta iki yumurta ile yapılıyor ve sakın kırmızı düğmeye basma.
Ay bak İskenderun'da su yok. Alıp gidebilir. Elektrik var mı belki
Kırmızı düğme neden ki?
Su yok. Demircan elektrik vermişler ama su yok.
Boş ver. Her neyse, tamam mı, tarifi uygula. Peki.
Sen burada her şey var.
Ay. Heh, şöyle.
Niye ya ne saçma bir şey.
Kırmızı düğmeye basma demişti, basma mı demişti.
Yani onun annesi Nevzat, babası Hediye.
Basarsam ne olur ki? Aa, biri beni çağırıyor.
Akraba.
Geliyorum.
Deniyor.
Kurabiyelerimi pişirmeme yardımcı olur musun?
Yer Onu da çekemiyorum.
Peki
Olurum.
Saldıramaz.
Hemen gidiyorum.
Böyle karkış kıyamet kış. Annem
Teşekkürler.
Çocuklar, merdanemi gördünüz mü? O benim uğurlu merdanemdi.
Ay, gel göstereyim. İşte burada.
Aa, teşekkürler. Ay, pardon.
Al.
Öf, düşürme onu. Tamam, hadi size kolay gelsin. Benim daha açacak çok şeyim var.
Tamam. Peki.
Herkes
Ay. Ha.
Bir iki kişi var.
Hadi gelin kankalar, gelin gelin.
Online ders yapar belki.
Ay.
Biri demiş online olsun diye.
Burası da biraz fazla büyük değil mi? Yer var mı ki? Ay şurada varmış. Koy gidelim.
Hadi.
Ben de aynı şeyi düşündüm. Artık
Düşürdünüz beni ya. Terbiyesiz ablalar.
Bir iki saat yapsa bile değişik şey alıştırması lazım.
Abicim şimdi öyle denir mi kızlara Allah?
Ay kızlar, biz de geldik.
Oh, iyiydi.
O kadar büyük çantayı takmana ne gerek vardı yüzgeç.
Öğretmen de şey demiş. Üniversite
Ya sana ne şimdi, benim eşyalarım var içinde, sığmıyorlar küçük çantaya. Ay kızlar neyse boş verin bu konuyu.
Neyse hadi ben garson çağırırım.
Biri demiş güvenli öğretmenine güvenli olmasa demiş
Garson!
Ay o nasıl bir ses?
hani için şey yapmazdım demiş.
Buradayım efendim.
Ay, buyurun, ne istemiştiniz?
Tabii çocuğun güvenliği Ben de gerçi Aydın'dayım biraz.
Ben bir tane, yani biz bir tane kocaman pasta istiyoruz.
Öğretmen de Aydın'da. Ama
Evet, kocaman iki katlı pasta.
O da yazdıydı ilk zaman benim yerimde oturulacak kimse yok demişti.
Peki efendim, hemen geliyor. Minka, Minka.
Efendim.
Çabuk iki katlı kocaman bir pasta.
Tamam.
Hay, hadi bekleyelim ya. Çok acı.
Buyurun pastanız. Şöyle koyayım. Afiyet olsun efendim.
Ah, teşekkürler. Şuradan bir tane çatal alıp bir şey çatal batırayım.
Suriyeli bakıyor artmış bugün. Hepsi şeyde çadır almışlar. O Mumbay'ın de çadır kurulmuş.
Ay, gelin dediler, geldik. Ne var ya?
Ya bir şey diyeceğim çocuklar. Kırmızı düğmeye bas mı demişti, basma mı demişti.
Gülen şeyin şeyde nasıl acaba? Oralarda.
Bence basalım. Ya evet bence de, ne olabilir ki en fazla.
Evden konuşuyor. Öyle mi? Dedem o arabada bir şey yapıyorlar.
Tamam basıyorum. Hadi bas. Ya, dur bir dakika, ilk önce kurabiyeleri koyalım.
Olabilir oğlum zaten.
İşte koydum.
Biraz paten kaydı. Şey yaptı, peşinde dolandılar epeyce.
Tamam şimdi de basalım. Bastım. Ha? Ne oluyor böyle? Aa!
Ondan korkuyorum.
Aa!
Geçen 2 sene önce elektrik gelmişti.
Minka sen ne yaptın? Ya benim ne suçum var, siz dediniz.
Ben size söylemedim diyor. Ben çok moralim bozulmuştu.
Her yerinde bunlardan var.
Çok toplanmış
Ay.
Ama çok lezzetli.
bir adam.
Bu konuda
Oh, çok
Haberleri de sordu.
haklı.
kötü.
Aa, ama haklı bu konuda.
Neyse daha alacaklar seni göreceğim dedi.
Gerçekten çok lezzetli.
Evet. Uy uy uy.
Hmm.
<laughs>
Hey, senin işte olman gerekmiyor mu?
Evet. Aslında yardımcı kasiyere devrettim. Sizin yanınıza gelmek istedim. Siz ne yaptınız?
Hepsi Minka'nın suçu. Hayır ya, siz de dediniz. Öf, patron bize çok kızacak.
Öf. Ben kaçayım o zaman.
Ha, kızlar ne oluyor burada?
Ay!
Seni gördüm Karamel. Ne oluyor burada? Açıklayabiliriz. Yanlışlıkla kırmızı düğmeye bastık. Yanlışlıkla değildi. Ama yine de. Tamam, her neyse olan olmuş, sizi bu seferliğine affediyorum. Aslında benim de hatam var. Size kırmızı düğmeye basmayın demiştim fakat
Neymiş? Nedenini söylemediniz.
Nedenini söylemedim. Siz de merak ettiniz. Her neyse olan oldu.
Ne bak?
Şimdi buraları toplayalım. Hadi bakalım, marş marş.
Ay. Marş marş. Ay.
Ah, ah.
Sonunda başardık.
Çok yoruldum.
Aa!
Ay.
Vallahi patron benim bir suçum yok. Ben onların yanına gelmiştim ve bir baktım her yer hamurlu.
Hayır. Onlara zaten çok kızmadım. Ayrıca yardımcı kasiyer diye bir şey yok. Eyvah. Ne? Bize yardımcı kasiyere devrettim demiştin.
Aa!
He. Ah, her neyse. Olan oldu artık. Minka kıpırdama. Öf tamam. Ay, bir dakika, benim gözüm kapalı mı çıkıyor? Ya fotoğraf değil ki bu.
Yeşil çay yaptı, içer misin?
Ay, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna... Ay, bensiz bitiriş mi olurmuş? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Pastalar benim.
Ay Minka ya. Uy.
Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay. Bay bay.
Bye bye.